Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kısa bir duyuru yapmak için bu videoyu açtım. Ben artık bir başka bir şeye başladım. Yani arada sırada videolar gelebilir. Roblox'la ilgili, Toca Boca ile ilgili gelebilir. Ama şu an bununla uğraşıyoruz. Ve siz yorumlar atın ve bana bir işaret verin, işaret koyun. Ben onu çizeceğim ve ondan sonra onu boyayacağım. Ve isminizi yazacağım. Böyle bir duyuru vermek istedim. Yani yorumları bayağı bir bekliyorum. İnşallah gerçekten yorum gelir. Ve ben herkesinkini yapmaya deneyeceğim. Yani yetişemezsem de kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse, şimdi sadece bu kısa bir duyurudu. Neyse, öbürkü videoda devam edelim. Tamam mı? Hemen bu videoya şeyler gelsin. Like'lar. Ay, like diyorum. Yorumlar. Tamamdır. Videoyu kapatıyorum. Bu duyuruyu da like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Öpüldünüz. Gözden öpüldünüz. Sevmeyenlere pardon.